Hikmetin irfana dönüştüğü kitaplara açılınca kapılar, mürekkebin değdiği sayfalar dirilir başucumuzda. Bir kitapla hayattır tuttuğumuz avucumuzda. En güzeller hiç unutulmayanlardır. Onlar kadim ve eski olmaktan ziyade kıdemli olanlardır. Bazen taş, bazen tahkikli baskı, bazen müellif hattı. Şekilleri ne olursa olsun nihayetinde klasiktir adı. Klasik, geçmişte durup geleceğe yol bulandır. Geçmişin hatırasını taşısa da söyleyecekleri bitmemiş olandır. Şerh, haşiye ve muhtasarlarla çoğaldıkça tekleşendir. Hikmet denizine atılan bir taştır klasik. Daireler halinde zamanda yol alan, her okunduğunda tadı damakta kalan. Klasik, kendinden sonrakinin onunla varlık bulmasıdır belki. İmrül Kays'ın "Durun ağlayalım" mısrağına hala yanaklardan süzülen bir damla gözyaşıdır ilk günkü gibi. Kazvini, Taftazani ve Cürcani'yi birbirine bağlayan tılsımlı bağ. Karanlık bir kuyuda Serahsi'nin kaleminde on bin sayfanın şirazeye tutunmasıdır sanki. Bazen Gazali, bazen Farabi, bazen İbn Sina olur, bazen Molla Fenari. Dokusuna vahyin kokusu sinmiş kitaplar nasıl da geleceği müjdelemekte. Fihi mafi fısıldarken hakikati, Mesnevi hikmet perdesini üzerimize indirmekte.
Yesevi'nin, Yunus'un, Hacı Bektaş'ın tevhid ile yoğrulmuş yüreğinde nakşedilir ilahi aşkın resmi. Ahmediye ve Muhammediye'de buluruz muhabbetin sefasını. Hala beşiklere astığımız enam-ı şerifler şahittir dualarımıza. Mum ışığında yazılmış kitapların nurdan gölgeleri düşerken yollarımıza. Alimlerin buluştuğu meclislere hasrettir günler, geceler. Kitaplar seçmiştir artık sükuneti. Elimizde Sadi'nin Bostan ve Gülistan'ı. Fısıldar dudaklarımız çocuğumuzun rüyasına simbatı. Mahrum kalmak Kelile ve Dimne'den. O, mahrum olmaktır ruha düşen ilk hikmetten. Kalbimizi Gazali tutsa, aklımızı Farabi. Düşünceye dalsak, hikmete kansak. Buhari, Müslim, Zemahşeri konuşsa bizimle. Bilgiyi yitiğimiz bilsek, kavuşsak ona ve geçmişten geleceğe yol alsak yeniden. Künhüne varsak, klasik kaç renktir? Ak mı, kara mı, erguvani mi ya da mor yeşil fil dişi mi? O gökkuşağının bütün renkleridir. Onun için ölmüşlerin eseri hala diridir.